Merhabalar, APlus TYT denemesinin soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorudan başlıyorum. Her tür maddenin kullanım şekline göre bir dayanıklılığı vardır. Esnekliğe göre dayanıklılık, kırılmaya karşı dayanıklılık, basınca karşı dayanıklılık demiş. Galilei ise ilk defa kendi zamanında canlıların kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını merak etmiş ve deneyler yapmıştır. Ona göre dayanıklılık bir canlının kemiklerini kesit alanı ağırlığını taşıyabilmesiyle orantılıdır diye bir şey söylemiş ve dayanıklılık kesit alanı bölü ağırlık oranıyla hesaplanır gibi bir sonuç bulmuş. 3 tane örnek vermiş. Hangisi diyor ki bu ağırlığa karşı dayanıklılık kavramıyla açıklanabilir diye sormuş. Şimdi hatırlatayım. Normalde biz dayanıklılığı şöyle kabul ederdik. Derdik ki dayanıklılık kesit alanı bölü hacim diye hesaplardık. Şimdi kesit alanı bölü hacim hesabı yapacaksak o zaman şöyle bir sonuç çıkardı. Biz derdik ki mesela boyutu büyük olan dayanıksızdır. Yani büyük olan dayanıksızdır, küçük olan dayanıklıdır mantığımız vardı mesela burada. Bu ağırlığıyla kesit alanı bölü ağırlıkla kesit alanı bölü hacim arasında bir fark yok açıkçası. Şundan dolayı maddenin bir ortalama öz kütlesi olduğunu düşünürse zaten büyük olan ağırdır bizde. Şimdi özetle bizden ne istiyor burada? Boyuta bakarak dayanıklı mı değil mi yorumu yapmanızı istiyor. Mesela bir de diyor ki çok büyük kalın iplerin daha çok yük taşıması. Yani diyor ki büyük olan fazla kuvvete maruz kalabilir diyor. Şimdi biz dedik ki boyutu fazlaysa dayanıklılığı az. Yani bu bizim söylediğimizin tam tersi bir örnek. O yüzden bir numara olmaz. Dayanıklılıkla açıklanan bir şey değil bu. İki de diyor ki kıyıya vuran 40-50 ton kütleli balinaların hemen kısa süre sonra can vermeleri. Demek ki kütlesi büyük olduğu için, yani boyutu büyük olduğu için az dayanıklılığa sahip olmuş burada. Bu mantıkta o yüzden bu yukarıdaki kısmı sağlıyor. 3'te diyor ki Hindistan'daki fillerin turizm amaçlı gelen turistlerin sırtını taşıdıkları için bellerinin kırılarak ölmesi yine aynı şekilde. Fil büyük bir canlı ama dayanıklılığı azmış burada demek ki. Bu mantıkta o zaman diyorum 3 numarada doğru, cevabım da D seçeneği 2 ve 3 oluyor. İlk soru bu. Geçtim ikinci soruya. Bir basınç sorusu. Şimdi diyor ki atmosfer, hava vesaire falan yükseklikler. Ha, derinlikler vermiş. Su altı burası. Yüzücümüz var. K noktasında bulunan scuba diving sporu yapan yüzücü L noktasına kadar yüzüyor ve L'de sabit kalıyor. Tamam, şuralardaymış yani. Su altındayız. Yüzücünün yüzme sırasında ortalama öz kütlesi sabittir diye bir şey söylemiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi L noktasında yüzücüye etki eden basınç diye bahsetmiş. Şimdi basıncı bulacağım ki basıncı şöyle hesaplardım ben. Sıvı basıncı hesaplayacağız. Burada sıvı basıncı da HDG diye hesaplanıyordu. Şimdi H diye bahsettiğimiz derinlikti.
Ki burada vermişti 20 metre diye vermiş. Yaz yerinde D diye bahsettiğimiz sıvının öz kütlesiydi. Burada vermiş D su vermiş 100 kilogram metreküp demiş. Şu yazım hatalı. Yani şurada bir hata var. Bu 100 değildir. D su bu şekilde yazdığınız takdirde 1000 kilogram bölü metreküp oluyor. Yani kilogram bölü metreküp cinsinden yazarsanız şurada bir hata var, onu bir düzeltelim. G de zaten yer çekimisi ki değeri 10 biliyoruz. Şimdi yazdığımızı düşünelim bakalım sağlıyor mu olayı. Burası 20. D'miz 1000 dedik. Yerine yazdım. G'yi de 10 yazsam mesela yerinde. O zaman hesaplarsam şurası 200.000 geliyor. Yani 200.000 Pascal buluyorum ben bunu. Yani kaç kilo? 1000'e böldüm o zaman 200 kilo bulduk. 200 kilo Pascal bulduk. Şimdi bu mantıklı o zaman. L noktasını yüzücüye etki eden basınç işte 20 metre demiş. 1000 diye yazmış. Şurayı doğru yazmış. Burada sıkıntı yok. G'de 10 almış burada. 200 kilo Pascal bulmuş. Bu doğru diyorum o yüzden. Yani üst tarafta bir yazım hatası var. Şurada bir hata var sadece. Oraya göre yapılırsa burası yanlış çıkıyor. 2 numara yüzücü L noktasına doğru yüzerken etki eden kaldırma kuvveti artmıştır demiş. Yanlış diyorum şundan dolayı. Şimdi biz L noktasına çıkarken vesaire diyor K'dayız ki daha aşağıdayız. O da batmamış haldeyiz. Ki kaldırma kuvveti de şöyle hesaplanır. V batan D sıvı G. G'miz sabit. Sıvı aynı sıvı yani sudayız. Bu cisim zaten yani yüzücü zaten suyun içerisindeydi ki batan hacminde bir değişiklik yok. Yani daha az batmış, daha çok batmış durumu yok. O zaman kaldırma kuvveti hep aynı buna. Yani kaldırma kuvveti değişmemiştir. Ne zaman olacaktı? Mesela bu cisim batmadığı sürece yüzüyorsa ya da askıda kalıyorsa zaten kendi ağırlığı kadar kaldırma kuvveti vardı. Hatırlayın ki ben bu cisim için ki yani bu yüzücü için askıda derim. Nasıl askıda? Şundan dolayı yüzeyin üstünde değil, dibe de değmiyor. Demek ki askıda. O yüzden bunun hep kaldırma kuvveti sabit. 3'te diyor ki yüzücü K ve L noktaları da dengedeyken ortalama öz kütlesi suyun öz kütlesine eşittir. Bu mantıkla doğru. Çünkü askıda diyebildiğim için şunu diyebiliyorum. Askıda ne demektir? Sıvının öz kütlesiyle cismin öz kütlesi eşittir bu mantıkla. O yüzden 3 numara da doğru. Yani yüzseydi sıvıdan küçük derdim, batsaydı sıvıdan büyük derdim. Bu mantıkla o zaman cevabım D seçeneği diyorum. 1 ve 3. Geçtim diğer soruya. Diyor ki yağmurlu havalarda yoğunlaşarak sıvı hale dönüşen su damlaları yere inerken oldukça küresel şekillemeye başlar. Evet, damla hali bununla alakalıydı. Derdik ki bunlar birbirlerine kohezyon kuvveti uyguluyorlar. Kohezyon kuvveti uyguladıkları için de küresel bir şekilde alabiliyorlar. Damla yapısını oluşturabiliyorlar. Yağmurlu hava sonra su damlaları cama veya ağaç yaprakları yapışmış halde küresel şekilde duruyorlar. Geldi mesela diyelim bir yaprağın üstünde su damlası var. Orada ne diyorduk?
Burada artık katı molekülü var, burada sıvı molekülü var. Sıvı molekülün kendi arasında kohezyon kuvvetleri var. Katıyla sıvının arasında da ne derdik? Adezyon kuvveti var derdik. Adezyon yapışma demekti. Bir adezyon kuvveti uygulayarak demek ki orada durdu derdik. Orada küresel yapıyı koruyor demiş. Bu da göre yargılardan hangileri doğru açıklanmıştır diye soruyor. Bir de diyor ki su damlası havadayken sadece kohezyon kuvvetinden dolayı küresel şekil almaya çalışır. Doğru. Şimdi su damlası havadayken sadece sıvı moleküllerinin kendi arasındaki etkileşim var. O da kohezyon kuvvetidir. O yüzden birinci madde doğru. İki de diyor ki cama yapışmış su damlasında sadece adezyon kuvveti etkindir demiş. Yanlış. Şimdi burada da gösterdim. Sıvı kendi halinde küresel yapıyı oluştururken hala kohezyon kuvvetine sahip. Ama sıvı buradaki katı molekülüne temas ederken onun aralarında adezyon kuvveti var. Yani burada küresel yapıyı oluştururken hem kohezyon kuvveti hem de yapışmış vaziyetteyken adezyon kuvveti var. O yüzden sadece adezyon değil. İşte diyor ki doğa olaylarında sadece adezyon kuvveti tek başına gözlemlenmez demiş. Doğru bir mantık. Şundan dolayı. Şimdi adezyon demek katı artı sıvı, yani bir katı molekülü bir sıvı molekülüne uygulayabileceği bir kuvvettir ya kendisi. Yani farklı cisim moleküllerine uygulayacağı kuvvettir. Ama şimdi sıvının kendi içerisi ki burada bir sıvı varsa o zaman sıvının kendi arasında her türlü kohezyon kuvveti vardır zaten. O yüzden sıvı varsa kohezyon olmalıdır. Eğer yanına katı molekül gelirse adezyon olur. O yüzden katı moleküller yani adezyon kuvvetleri tek başına oluşmaz. Adezyon kuvvetleri sıvının kohezyon kuvvetleriyle birlikte oluşmak zorundadır. O yüzden 3 numaraya doğru derim. Yani aynı ikinci öncüldeki gibi cama yapışmış su damlası. Adezyonu var mı? Var. Doğru. Ama suyun içerisinde kohezyon olduğu için var. O yüzden 2 numarayı yanlış dediysek 3 numarada aynı mantıkla doğrudur. Cevabım da 1 ve 3 derim. Geldim. Sonraki soru 4 numara diyor ki Arşimet kendi zamanında ülkesinin kralına kütlesi kadar büyüklükte altından yapılmış bir heykel hediye olarak gönderilmiş. Arşimet'ten bu heykelin saf altın olup olmadığı incelenmesi istenmiş. Arşimet uzun bir araştırma ve merak sonucu öz kütlesine bakarak problemi çözmüş diyor. Ramazan bu olayı öğrendikten sonra evindeki altınları toplayıp hepsinin altın ayarlarını karşılaştırmak istiyor. Şimdi ayar mantığı normalde şöyleydi. Mesela bir altın vardır. Bir de altın içerisinde başka bir malzeme karıştırırız ki nasıl başka bir malzeme? Atıyorum bakır olabilir mesela atıyorum. Gümüş olabilir vesaire. Genelde bakır olur. Yani bir altın vardır öz kütlesi büyük olarak. Bir de öz kütlesi ondan daha küçük bir şey vardır. Ve siz bunları bir karışım yaparsınız. Ona biz yani yeni bir alaşım oluşturmuş oluruz. Oradaki karışımın da öz kütlesi haliyle daha küçülmüş olacaktır. Yani altından daha küçük bir öz kütleye sahip bir malzeme vardır. O yüzden hani saf altından yapıldığında Mevcut ağırlığıyla aynı boyuttayken mesela bir alaşımsa, yani bir farklı ayarda, daha düşük ayarda bir altınsa ağırlığı fark edecektir. Mesela bunu belirleyebiliriz. Burada da boyutlarını, hacimlerini vermiş ve aynı zamanda sıcaklıklarını vermiş. Şimdi sıcaklıkların verildiği durumlarda yorumları şöyle yapardık. Hatırlatayım. Eğer sıcaklıkları aynı iken öz kütleleri aynıysa bu maddelere aynı olabilir derdik. Yani aynı sıcaklıkta öz kütleleri aynı olan maddeler aynı cins olabilir derdik. Ama aynı sıcaklıktayken öz kütleleri farklıysa kesin aynı madde değillerdir derdik. Burada da ona benzer bir şey var. Mesela aynı sıcaklıkta olanlar var, bir de farklı sıcaklıkta olan var. Şimdi aynıları yorumunu yapayım mesela. Aynı sıcaklıktayken aynı öz kütlelere sahipler. O zaman bunlar aynı olabilir. Yani yüzük ve gerdanlık aynı olabilir. Ama mesela altın küpede de 10 derecedeyken onların öz kütlesine eşit. Şimdi bu ne demek? Bu normalde 10 dereceden daha sıcak olsaydı sıcaklıkta bu genleşecekti. Yani hacmi artacaktı. Hacim artacak. Hacmi arttığı için de şöyle bir şey olacaktı. D eşittir M bölü V'den düşünelim. Kütlesi sabitken hacmi artarsa öz kütlesi azalır. Yani ben bunu getirsem 20 dereceye, ötekilerin sıcaklığına getirsem 20 dereceye getirmiş olsam o zaman bunun öz kütlesi 18.8'den daha küçük olacak. Şimdi bu mantıkla mesela 3'teki duruma o zaman doğru demiş oldum. Yani yüzükle gerdanlık evet birbirlerine eşit. O zaman küpe bunlardan küçük oluyor yani sıcaklıkta olduğu takdirde. Yani 3 numaraya doğru diyorum. Şimdi yine aynı mantıkla altın küpenin öz kütlesi en fazladır kısmı da zaten yanlış olmuş oluyor. 3 numara doğru olduğu için 2 numara zaten yanlış olmuş oluyor. Şimdi ayar kısmına geleyim. Ayarda ne dedim mesela ben? Altının yanına başka bir şey karıştırırsak öz kütle küçük olur. Şimdi burada dedik ki öz kütlesi küçük olan kim var? Öz kütlesi küçük olan burada altın küpe var. Yani normalde buradaki öz kütleler eşit ama aynı sıcaklıkta olsalar öz kütleleri aynı olmayacak. Bu aynı sıcaklıktayken daha düşük öz kütleye sahip. O zaman ayarı en küçük olan da o. Küçük öz kütleye sahipse, öz kütlesi küçükse aynı zamanda ayarı da küçük. Bu mantıkla o zaman 1 ve 3 numara doğru. Yani cevabım D seçeneği. Geçtim diğer soruya. Bazı maddeler sıvı üstünde şekil 1'deki ıslanmadan dururken bazı maddeler sıvıya bir miktar batarak dengede kalabiliyor. Şimdi sebebini hatırlatalım. Buradaki olay yüzey gerilimiydi. Yani küçük cisimlerin mesela su üstünde durmasını biz yüzey gerilimine bağlardık. Ki yüzey gerilimi sebebi de az önce de konuştuk. Kohezyondu mesela. Kohezyon moleküller arası bir kuvvettir. O yüzden küçük kütleli cisimleri taşıyabilirdi. Ya bu batmazdı mesela bu şekilde. Ama mesela tahtayı attım ne olurdu? Tahtanın su üstünde kalmasına ben kaldırma kuvveti derdim. İkisinin arasındaki fark neydi? Bunun batan hacmi olurdu.
Şimdi ilkinde bu. İkinciye geçiyorum. Şuradaki olay. Civa var mesela, böyle ince bir boruda yükselememiş. Buradaki sebebi yine neye bağlardım? Derdim ki buradaki civanın kohezyon kuvveti bu kabın uyguladığı adezyon kuvvetinden demek ki büyük ki, yani kap yeterince adezyon kuvveti uygulayarak sıvıyı yukarı çekememiş ki fazla adezyon uyguladığında kılcalık diye bahsettiğimiz durum olurdu, yükselir sıvı. Burada öyle bir olay var. Burada ne var? Mesela 76 santimetre hatırlayıp Torricelli deneyi bu açık hava basıncını gösterirdi bize. Yani kapalı, bu sefer üstü tamamen kapalı bir tane civa dolu kaptan bahsediyoruz. Böyle bir kabın mesela içerisinde civanın yükselmesini dışarıdaki açık hava basıncına bağlardık. Yani bu basınçla alakalı bir olay. Şimdi bu mantıkta mesela ne demiş devamlı sıvılar bazen kesit alanı dar olan tüplerde normal sıvı seviyesinin üstünde veya altındaki şuradan bahsediyor. Bir miktar hareket ettikten sonra dengelerken bazı tüplerde kesit alanı büyük veya uzun olmasına rağmen ki şurası için hani Torricelli deneyinde işte borunun dar olması ya da geniş olması yüksekliği değiştirmezdi. Çünkü açık hava basıncı sabitken geniş ya da dar olması sıvının basıncını etki etmeyeceğinden dolayı değiştirmezdi. E, civa yüksekliği 76 santimetreye kadar dengede kalabiliyor. Şimdi onların hepsini anlatmış. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Birine başlıyorum. Diyor ki tahta ve örümcek yüzey gerilimin etkisinde dengede kalmaktadır. Hayır. Bu örümcek için doğrudur ama tahta için doğru değildir. Örümcek yüzey gerilimin etkisinde, tahta kaldırma kuvvetinin. S1 S2 kesit alanındaki borularda civanın ikisi de kılcallık etkisinde kalmıştır diyor. Yanlış. S1 için doğru diyebilirim ama S2 için yanlış. S2 açık hava basıncının etkisiyle duruyor o şekilde. 3 numaraya geldim. Bu olaylarda küçük boyutlarda adezyon kohezyon etkiliyken büyük normal boyutlarda basınç ve kaldırma kuvveti etkilidir demiş. Doğru diyorum. Burada küçük boyut adezyon kohezyondan kaynaklı bir yüzey gerilimi var. Daha doğrusu kohezyondan kaynaklı bir yüzey gerilimi var. Burada kılcallık yine adezyon kohezyondan kaynaklanıyor. Burada kaldırma kuvveti, bu taraftaki olay basınç. Yani küçük olanlarda demek ki adezyon kohezyon doğru. Büyük olanlarda kaldırma kuvveti basınç etkisi doğru. O yüzden 3 numaraya doğru derdim. Cevabım da C seçeneği yalnız 3 olurdu. Geçiyorum. Diğer sorum. Diyor ki bazı yüzeyleri delmek için kuvveti dik uygulamak gerekir ya da sivri uçlu alet kullanmak gerekir. Bu ilkeye göre bıçağı bilemek, ucu sivri iğneleri kullanarak dikiş atmak, çivileri çakarken daha sert vurmak gibi uygulamalar yapılmaktadır. Tamam, hangileri kesinlikle doğrudur?
Şimdi diyor ki mesela biz ne yapıyorduk bir hatırlatma hemen, işte direkt çivi örneği, işte dar bir kesiti var, geniş bir kesiti var. İşte biz geniş olan yerinden çakamayız. Evet, kuvveti iletir. Bir cisimde vurduğunuz takdirde kuvveti iletir. Aynı miktarda ama geniş olan yerinde basınç az olurdu. Tam tersi dar olan yerinde de basıncı fazla oluşturmuş olurdu ki zemine ilerlemesini bu şekilde sağlayabilirdik. Şimdi diyor ki sivri olan her cisimdeler. Şimdi bu mantıkla mesela atıyorum. Şimdi sivri bir cisim mesela bu. Ama ne yapar? Mesela ben bunu parmağımla mesela itmeye çalışırsam bir tahtaya sokamayabilirim. Yani her seferinde delmek zorunda değil. O yüzden bu kesin değil yani. Ya da mesela atıyorum bir çiviyi mesela atıyorum parmaklarımla bastırsam mesela parmağıma batması biraz daha zordur ama iğneyi yapsam mesela aynı şekilde iğnenin batma ihtimali daha fazladır. Yani bu olmaz ama bu olabilir derdim. Çivinin ucu iğneye göre mesela daha kalın. O da sivri. Ama mesela bu etkiyi yapamaz. Çünkü ne kadar kuvvet etki ettiriyoruz mesela. Yani bana şu lazım. Kuvvet ne kadar? O yüzden bir numara kesin değil derdim. İkiye geliyorum. Sert vurulan çok kuvvet uygulanan her cisim batar demiş. Aynı mantıkta diyorum. Yine kesin değil. Yani al mesela şu çiviyi, tamam böyle çakabildin ama al bu çivi tersten çak bakayım çakabiliyor musun duvara. Kuvveti istediğin kadar uygula ama batamaz bu sefer mesela. Yeterli basınç oluşturamayabiliriz alandan kaynaklı. O yüzden bu da kesin değil. Diğerine geliyorum. Birim yüzeyi etki eden dik kuvveti büyük olan e, her aracın delici etkisi. Şimdi delici etkisi demiş, yanında basıncı demiş. O zaman fazla olur ama bu doğru derim. Şimdi biz de mesela az önce bahsettiğimiz gibi dar olan yerde ben basıncı büyük yapabilirim. O yüzden dik kuvveti büyük olan, yani diyor ki hem kuvvet büyük olsun. O zaman ben burada daha fazla basınç etki edebilir miyim? Mesela evet, daha fazla basınç etki edebilirim bu mantıkla. Eğer delici, kesici vesaire falan bir delici maddeden bahsediyorsam, kuvveti de büyük uyguladıysam artık her şeyi yapmışımdır. O zaman bu olabilir derdim. O yüzden cevabım yalnız 3 B seçeneği derdim. Buraya da geçtim son sorum. Diyor ki yalıtılmış ve havasız ortamda bulunan M1 M2 kütleli cisimlerin sıcaklıkları 3T ve T'dir demiş. Bir süre sonra sistem ısıl dengeye ulaştığına göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Aşağıda bir şey yazmış. Diyor ki 3T ve T sıcaklıkları herhangi bir termometreyle ölçülmüş olabilir diye bir şey söylemiş burada. Yani şu bir kenarda kalsın, bu bir lazım olacak bize. Şimdi sırayla gidiyorum. Diyor ki bir süre sonra sistem ısıl dengeye geldi. Isıl dengeye geldiyse demek ki burada şimdi sıcak bir cisim var. Bir de soğuk bir cisim var. Isıl dengeye gelebilmek için ki yalıtılmış ve havasız ortam diyor.
Şimdi yalıtılmış bir ortamsa bunların ısıl dengeye gelebilmesi için birbirlerine ısı alışverişi yapmış olması lazım. Yani sıcak olan ısı verdi, soğuk olan ısı aldı, bu kesin. Şimdi nasıl aldı? Şimdi eğer burada katı bir ortam olsaydı ben derdim ki burası iletim yaptı. Pardon, iletim yaptı. Şimdi eğer sıvı ya da gaz olsaydı o zaman derdim ki demek ki burada konveksiyon oldu. Konveksiyon olma ihtimali var. En azından öncelikle. Ama diyor ki havasız bir ortam. Temas da etmediklerini görüyorum. Temas etseler iletim olacak. Havasız olduğuna göre o zaman konveksiyonu da yapamıyoruz. Demek ki tek bir yöntem kaldı. O zaman ışıma. Işıma da nasıldır mesela? Mantığımız şeydi bizde. Sıcak olan cisimler ışıma yapar. Yani sıcak olan bütün cisimlerden ışık yayılırdı mesela. Şimdi burada o zaman şöyle bir şey oldu. Bu 3T diye bahsedilen bir sıcaklığı var. Sıcak demek ki. O zaman onun üzerinden ışınlar yayıldı. Bu T diye bir sıcaklığı var ki bu da sıcak. O zaman bundan da ışınlar yayıldı. Sonra bu ışınlardan demek ki 3T'den T'ye daha fazla gitti. Bu da daha fazla ısındı. Bir süre sonra bir denge sıcaklığına vardılar demektir. Şimdi buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bir de diyor ki ısıl dengeye ulaşmak için ısı alışveriş yöntemi olarak ışıma kullanılmıştır kısmı o zaman doğru. Yani iletim yapamadık, konveksiyon yapamadık. Birbirimize temas etmiyoruz, hava yok vesaire falan. Demek ki ışımayla yaptık. Biz bu işi başka türlü yapamayız. Bir numara doğru. İki numara diyor ki en sıcak M1 kütleli cisim olduğu için sadece M1 kütlesi ışıma yapar değil mi? Hayır. Sıcak olan bütün cisimler ışıma yapar. Yani sıcaklığı azdır çoktur da değil burada. Hatta şöyle bir şey diyoruz. Normalde sıcaklığı 0 Kelvin'in üzerinde olan ki zaten sıcaklığı 0 Kelvin olan ya da 0 Kelvin'in altında olan madde yoktu. O yüzden bütün cisimler ışıma yapar mantığımız var burada. Bütün cisimler ışıma yaptığı için ikisi de ışıma yapacaktır. Sadece 3T'nin yaptığı ışıma daha fazla olacaktır daha sıcak olduğu için. O yüzden 2 numara yanlış. 3 numaraya geliyorum. M1 kütleli cismin sıcaklığı M2 kütleli cismin sıcaklığını 3 katına eşittir demiş. Şimdi yanlış diyeceğim ama şundan dolayı da yanlış diyeceğim. Normalde şu 3T ve T diye bahsedilen sıcaklıkların durumunu bilmiyorum. Yani bunlar matematiksel olarak T, 3T birbirinin 3 katı ve ben bunun 3 katı diyebilirdim. Ama demiş ki bu T diye bahsettiğim benim sıcaklık herhangi bir termometre ile ölçülmüş olabilir. Şimdi bu mantıkta da ben diyorum ki eğer Kelvin'le ölçülmüş olsaydı Kelvin'i birbirlerinin katı olarak ifade edebiliyorduk. Kat kısmı doğru oluyordu. Yani atıyorum birisi 100 derece olsa mesela sallıyorum. Ötekisi 3 katı 300 Kelvin pardon olsa diğeri de 300 Kelvin olsa mesela bu şu anlama gelirdi. 300 Kelvin sıcaklığındaki bir maddenin tanecikleri 100 Kelvin sıcaklığındaki bir maddenin taneciklerinden 3 kat daha fazla titreşim yapar. Çünkü Kelvin ki 0 Kelvin'den başlar, sıfırdan başlayan bir büyüklüktür. Yani negatif birimi yoktur. Sıfırdan başladığı için de aynı şekilde birbirlerinin katları olarak ifade edilebilirdi.
Ama Celsius'la Fahrenheit'te öyle bir şey yoktu. Celsius ve Fahrenheit'in negatifi vardı. O yüzden bunları birbirlerinin katı diye ifade etmezdik. Yani Celsius'un mesela negatif değerleri var. Fahrenheit'in de negatif değerleri var. Ki Celsius mesela eksi 273'e kadar gidiyor bir biliyoruz. O da 0 Kelvin diye bahsettiğim sıcaklık zaten. O yüzden negatif değerlere sahip olduğu için, yani sıfırdan başlamadığı için onları birbirlerinin katları cinsinden ifade edemezdik biz. Bu mantıklı, o yüzden 3 katına eşittir kısmı kesin değil. Yani Kelvin'se bu doğru olurdu ama şeyse yanlış. Yani yanlış dedim ama kesin değil demek daha mantıklı olur. Çünkü Kelvin olma ihtimali varsa o zaman doğru olacak. 4 numaraya geliyorum. Ben bir kütleli cismin ısısı dediğimizde benim en çok söylediğim şeylerden bir tanesi de ısısı deyince ne yapacaksın? Böyle komple çizeceksin. Bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. O yüzden bu komple yanlış. Bu en yanlışlar. Bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. Onu ne diyorduk biz? Isı demek normalde maddeler arasında sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji. Yani bana maddeler lazım. İki tane madde lazım. Bir tane sıcak madde lazım, aynı buradakiler gibi bir tane soğuk madde lazım. Sıcak maddenin moleküllerinden soğuk maddenin moleküllerine ısı geçmesi lazım. Daha doğrusu bir enerji geçmesi lazım. Ben o enerjiyi ısı diye tabir etmem lazım. O yüzden bu ısı ne buradaki 3T'lik cismeye aittir, ne buradaki T'lik, ne buradaki T sıcaklığındaki cisme ait. Isı birinin aldığıdır, birinin verdiğidir sadece. O yüzden herhangi bir tanesine ait değildir. Bir numaranın ısısı, iki numaranın ısısı, A'nın ısısı, B'nin ısısı, suyun ısısı, demirin ısısı diye bir şey olmaz diyorduk. O yüzden burada tek doğru cevabım 1. Cevap da o zaman A seçeneği oldu. Sorular böyle genel olarak farklı tarzda sorulmuş. Çok klas değil ama kolay sorular. Daha sonraki sınavlarda görüşmek üzere diyorum.